Yaylar, yay ve yükseleni olan yaylara söylüyorum. Yaylar çok özgürsünüz, çok harikasınız, lidersiniz, muhteşemsiniz. Sizi çok seviyorum ben. Ama yaylar sanki daha denge halini gelebilirler. Nasıl yani? Daha dengeyi sağlayabilirler. Bir yandan yay tüm ipler tutmaya çalışıyor. Bir yandan yay sanki umursamıyor, takmıyor gibi gösteriyor. Sadece gösteriyor kendini. Burada çok çok böyle derin bir hasar aslında alıyor. Çünkü yay her zaman böyle bir şeyler yapmak için böyle hep her zaman kendini böyle yiyor. Bir sıkıntı yaratıyor kendine. Hemen bak, hemen yay hemen her şey halletmeye istiyor. Her şey hal olsun. Tamam, her şey hallederiz. Her şey yaparız. Yay için hiçbir şey için sıkıntı yok yani. Yaylar, bu özellik çok harika yaylar için. Yaylar sahnedesiniz. Çok görünüyorsunuz. Çok harika girişler yapacaksınız yaylar. İşlerle alakalı çok güzel alım satımla alakalı büyük projeler yapmak, harika eğitimlere gitmek veya eğitimler yapmak, hukuki tarafından çok güzel ilerlemeler, olumlu haberler olabilir yaylar için. Yaylar için bence çok güzel bir olumlu süreç bekliyor. Evet, ne kadar böyle sizin üstünüzde nazar var, dedikodu var, kıskancılık var, bir sürü şeyler var. Çünkü siz çok ilerleyeceksiniz. Yaylar, takmayın bazı şeyler. Ne kadar takmıyorsunuz ama çok takıyorsunuz aslında. Takmayın bazı şeyler. Bu süreç sizin için sadece işe biraz odaklanın. Çok daha aşık olacaksınız. Aşk içinde çok daha aşık olacaksınız. Bu çok önemli çünkü çok güzel ilerlemeler olacak. Aşkla alakalı, duygusal hayatınızla alakalı, evle alakalı daha huzurlu bir ortam içinde sizi görüyorum. Harika tatil veya yol yapmak çok iyi gelecek sizin için. Yay bir planlama yaptı 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, 100 yıl sonra. <laughs> Yay çok planlı bir burç. Çok harika para anlamda kadar harcıyor görünüyor. Aynı anda bazı yatırımlar için çok önem gösteriyor. Şimdi çok ilerleme zamanı. Parlıyorsunuz. Çok harika. Ben sizi görüyorum. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni sevin ve takip edin.